Dolayısıyla Hüsnü Bey gerçekten bizim için çok değer verdiğimiz bir başkanımız ve Afyonkarahisar'da çok büyük hizmetleri kendisinin oluyor. Yani inşallah bildiğiniz üzere özel sağlık turizm merkezi, endüstri merkezi kurulması konusunda da bir şirkete öncülük yapıyor. Afyonkarahisar'da tamamen kamu kurumları, tabii başta Afyonkarahisar Ticaret Sanayi Odamız olmak üzere özel idare, valilik, belediye, onlar ve üniversitelerimiz, iki üniversitemiz, Afyonkarahisar e, Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Afyonkarahisar, Afyon Kocatepe Üniversitesi, onlar da ortak oldu. Böylece bir e, ortak bir yönetim, yönetici şirket kuruldu. Ve bunların onayı tamamladıktan sonra inşallah e, yakında bu faaliyete geçecek. Bu Türkiye için öncü bir proje. Yani Türkiye'de sağlık turizmi adeta çok ileri noktaya taşıyacak olan muhteşem bir proje. Afyonkarahisar'da bunun merkezi. Yerde hazır. İnşallah buna başlayacağız. En azından başlangıçta dört bin kişilik bir istihdamla Afyonkarahisar hem yurt dışından hizmet, hizmet vermesi açısından, sağlık, sağlık açısından Türkiye'de bir merkez olacak. Artık dünyayla yarışan bir Afyonkarahisar var. Sadece Türkiye ile değil, Ege bölgesinin incisi demiştik. Şimdi Türkiye'nin incisi Büyük Afyonkarahisar İnşallah dünyayla açıl, açılan bir Afyonkarahisar olacak. Afyonkarahisar Sanayi ve Ticaret Odamıza, başkanına ve bütün ekibine gönülden teşekkür ediyoruz. Meclis Başkanı'na aynı zamanda teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun inşallah. Ziyaretimizin sebebi budur.
Evet, bugün e, Sayın Bakanımızın ilimizi teşrifleriyle bir dizi ziyaretler gerçekleştiriyoruz. E, yine Ticaret ve Sanayi Odamızın başarılı başkanı Hüsnü Başkanımız bugün bir dizi ziyaret, istişare ve teşekkür için kendilerini ziyaret ettik. E, Sayın Bakanımız da bahsetti. E, Allah kendisinden razı olsun. Afyon'umuzun gururu. İsminin de Ilısu Barajı'na verilmesiyle Afyonkarahisarlılar olarak da gurur duyduk, memnuniyet duyduk. Meclis üyelerimizin talepleri varsa onlarla ilgili istişare etmek üzere e, kendilerini ziyaret gerçekleştiriyoruz. Kabulünden dolayı da Hüsnü Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Bakanlığı zamanında, bakanlıktan sonra Irak Özel Temsilciliği döneminde hiçbirinde bizi, iş adamlarımızı, sanayicilerimizi yalnız bırakmadı. E, istişarelerimizi her dönem yaptık. Şimdi de zaten e, Biraz önce kendisi bahsetti. Sağlık Endüstri Bölgesi için Sayın Bakanımızın liderliğinde çalışmalar yapıyoruz. İnşallah kısa zamanda tamamlanacak ve e, sağlık alanında Afyonkarahisar, Sayın Bakanımızın dediği gibi e, Türkiye'nin incisi hale gelecektir. Şimdi Sayın Bakanım e, sadece Afyon'un gururu değil, Türkiye'nin gururu. Çünkü e, biraz önce kendisi bahsetti, eski adıyla Ilısu Barajı. Tabii e, Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle yeni adıyla Veysel Eroğlu Barajı bile e, bir roman olur dedi ki Türkiye o, o gibi ondan daha büyük ve e, ona benzer birçok baraj kazandırdı, gölet kazandırdı. Afyonkarahisar'da da e, kendisinin liderliğinde birçok işi başardık. E, bu, şimdi de başarmaya gayret ediyoruz. E, şimdi de bu sağlık endüstri bölgesi konusunda istişarelerimi yap-, istişarelerimizi yapacağız. Bu yüksek ve orta e, teknoloji e, organize sanayi bölgesi konusunda yapacağız. Bir de ben kendisine takdim edeceğim. İlk defa e, kamu binası olarak e, en üst düzeyde Londra'da e, önemli bir sertifikasyon şirketi BREEAM tarafından e, Türkiye'nin ilk e, sıra dışı e, yeşil bina sertifikası aldık. Onu e, söyle, söyle, kendisi biliyor ama detaylarını hem bakanımıza hem başkanımıza takdim edeceğim. Yine il başkanımız da e, Avukat Hüseyin Sezen Bey, e, il başkanlığına geldiği günden bugüne hakikaten bizi hiç yalnız bırakmadı. E, hep e, bizim isteklerimizi e, gerekli yerlere, hükümetimize, Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza, milletvekillerimize e, iletti.
Yeşil Bina Ödülü olağanüstü kategoride e, gönülden tebrik ediyorum.
Olağanüstü e, kategoride oldu hakikaten.
Bak her şey çok güzel. Tebrik ederiz.
Sağ ol.
Bunun, bu binanın da mimarı e, Hüsnü Bey ve ekibi gönülden teşekkür ediyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Biz de gurur duyduk tabii.
Biz teşekkür